Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Birdenbire hava değişimiyle ilgili aklımıza hemen takılan bir soru: kaktüslerimiz bu soğukta ne olacak? Kaktüsler de birçok çiçekler gibi yazın ve baharda daha canlı olabilmeleri için kışın soğuğu yemeleri ve hissetmeleri gerekiyor. Yani uykuya yatmaları gerekiyor. Eğer kışın uyumazlarsa, soğuğu görmezlerse yaza ve bahara yorgun girerler ve çok randıman göremezsiniz, çok fazla büyümezler. Özellikle çiçek açmaları için soğuğu iliklerine kadar hissetmeleri gerekir. Şimdi biz bahçemizde ve balkonumuzda olan kaktüsleri ne yapacağız? Kaktüslerimiz sıfırın altına düşene kadar balkonda ve bahçede bekleyecek. Eğer ki don tehlikesi olduğu bir gece olursa o gecelerde biraz zahmetli olacak ama kaktüslerimizi içeri alacağız. Hava sıcaklığı artarsa, yani sıfırın üstünde olursa kaktüslerimizi tekrardan eski yerlerine yerleştireceğiz. Su verme konusuna gelince Ekim ayının sonunda suyu kesiyoruz arkadaşlar. Su kurumayacağından ve onu buharlaştıramayacağından, kullanamayacağından su kaktüslerin köklerini çürütür. Siz sakın kaktüslerim susuz kalacak diye endişelenmeyin. O kendisine gerekli suyu ve mineralleri zaten havadan buhar yoluyla alıyor ve bünyesinde biriktiriyor. Aynı develer gibi depoları da mevcut. Susuz kaktüslere kolay kolay bir şey olmaz. Kaktüslerin asıl düşmanı su aslında. Kaktüslerim kışın uykuya yattı, büyüdüklerini göremeyeceğim biraz daha diye üzülmeyin. Çünkü bu uyku onları baharda ve yazda iki katı daha fazla büyütecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.